Şimdi aktivite zamanı. Yurttan arkadaşlarımızla burada sevdiğimiz kafeye geldik. Lümen Kafe. Burada ev yapımı şaraplar ve e, güzel kahveler içebiliyoruz. Ve gece on ikiye kadar açık olduğu için genellikle biz buraya geliyoruz. Şimdi size onları göstereceğim. Çünkü çok renkli insanlar gerçekten. Bir de önce ev yapımı şarabı göstereyim. Çok ucuz bu arada. dört yüz elli forint sadece single. Evet, Selin içiyor gördüğünüz gibi. Şu an roz şarap içiyor. Biraz ben tadını sirkeye benzetiyorum. Ama olsun. Okay, bon appetit hadi.
The family.
Egészségedre Selin.
And uh, if you send something, it must be like, it's not important, but send it carefully.
Hi. I'm Şebnem. Beni zaten tanıyorsunuz. Yes. Ünlü oldum.
And Lucas.
I'm famous.
Biliyorsunuz Turkish dancer kendisi.
Of course, I.
<laughs>
<laughs>
It's gonna stay. I showed everyone else in my uh, in my family. I showed everyone else the the dancing, and it's gonna stay forever in YouTube.
Hı hı.
I'm famous, yeah, of course.
We are famous.
Yeah. Yeah,
Yes.
Of course.
of course.
Oh, you're shooting for the vlog.
Yes, yes, you are in the vlog now.
Hi, YouTube. It's a pleasure. Follow me on Instagram. Come on.
Tamam, şuraya bir yere bırakalım ama onun Instagram'ı yok bu arada.
Evet, Instagram'ı sallıyor şu an.
<laughs> Kendiminkini bırakıyorum gıyabında.
Yeah. And uh, be my guest. One day visit my country. Brazil is an amazing place, and we're gonna win the World Cup this year.
Wow. You are a narcissist, you know.
Yeah, I'm sure of it.
Yeah. You are philosopher.
Yes, philosophical and narcissist.
Yes.
Hmm.
Şimdi benim best friend'im kim? Usame.
Osame, yeah, it's Osama, Tunis.
Usame from Tunisia, but he speak
But I speak Turkish, yeah. Evet,
Which Turkish team do you support?
Sivasspor. We support Sivasspor. We hate,
Uh, no, no, no.
we love uh, Fenerbahçe too. Yes, yes.
Yes, that's enough.
And uh, anneciğim, seni çok seviyorum. But yeah, uh, one more thing. Don't visit visit Brazil, visit Tunis. And Brazil is not gonna win the World Cup.
Oh, and who's gonna win? Let me ask.
Easy, like Tunis, Tunis.
Ah, yeah, of course you guys are gonna win.
Tunis, we're gonna win, yeah. I'm sure of it.
Fight.
Fight, fight, yeah.
It's a very interesting coincidence, but uh, Brazil played against Tunis recently, and uh, the score was actually very nice. We have five World Cups. Tunisia has how many? Not even one, right?
We have one African Cup, but that's it.
Oh, congratulations.
We're the best in Africa, but yeah.
Fight var.
It's fine. It's fine. No, no, no. We don't hate Brazil. We just, uh, we're better than you are.
Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor şu an.
Kanka Brezilya Orta Doğu'da dedi.
Yeto, yeto, yeto.
Yeto.
Yeto. Yeto, yeto.
Yes.
Yeto.
Şimdi Asya mutfağına geldik.
Onion.
Vietnam mutfağında.
No?
Ben noodle yiyorum.
No onion.
İşte arkadaşlar da bir şeyler yiyorlar.
Uh,
Like lettuce but not.
Hocam şimdi gösterecek şunu nasıl tuttuğunu.
Bisbes.
Çünkü ben her seferinde farklı farklı tutuyorum. Ama bir şekilde yiyorum. Açlık gelince işte her türlü gidiyor
Can I flip it?
Yes, please.
biliyorsunuz. Hocam gösterir misiniz?
What?
<laughs> Please show us.
Should I do it?
Uh-huh.
Um, the way that I do it is more common. The finger follows the line behind, and he's the only one to make the movement. When he's right here, he follows the line of the finger, and when he goes down, he presses it.
What do they call it?
So it's easy to get stuff because it stays very steady, just because I see it.
Bravo.
But uh,
Ben nasıl yapıyorum? Benimki oluyor mu acaba?
In Arabic, it's like
hmm?
Is this happening?
Yeah, just it lacks a little bit strength.
Arabic or English?
Just more strength on the hand.
More straight.
Yeah, on the finger especially.
Okay.
It's not very
Bakın şimdi nasıl tutuyorum? Tutamıyorum. Ben bu yöntemi sevmiyorum. I don't like this.
this new this other style.
Ay. No.
It's nice. It's good.
Anise.
Okay.
Yeah, and it actually stays.
Ani.
Ay. Ee.
Yeah.
Yapamıyorum.
English.
Hello. Bir daha hello da. Hungarian boy.
Hungary, not Romanian
Hi.
<laughs>
boy.
Tamam.
Hi.
Hi.
And
Olmuyor.
Hi.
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 Yeah.
Tunisian boy. I'm...
Of course we go.
You
Aslan kaç, para para pam. Aslan kaç, para para pam.
I'm gonna say.
Again please.
Evet. Çok baharat.
<laughs> They are not. Yes, you are right. Mm-hmm.
Yeah, çok baharat. That's it, right?
Çok var ya, that's true.
Yes.
Yeah.
Yeah, çok.
Bugün Miskolc şehrindeyiz. Budapeşte'ye yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir mesafede. Trenle gelebiliyorsunuz yine buraya da. Çok yeşillik gidelim. Aa, evet, şu kısım o kadar güzel ki. Böyle hep minik minik evler var, restoranlar var yeşilliklerin içinde. Bu da böyle ayrı bir hava katıyor bence. Bakarken çünkü yine ben masal diyarında gibi hissediyorum her zamanki gibi. <laughs>
Jancsi és Juliska állogál, és ez itt a mézes kalács házikónak a teteje. Rajta ül egy bölcs bagoly. És mivel ez egy mese színpad, erre ráereszkedik egy cseppkős függöny is. Ennek a roltjai több helyütt hiányosak, letörték ezeket, leginkább a második.
Burada şöyle bir güzel bir şelale var. Çoğunlukla burada her yer minik şelaleler var, küçük su birikintileri var. Böyle doğal yine ama buranın inişi kolaydı, çıkışı birazcık zor. Şöyle göstereyim, birazcık yokuşa doğru çıkacağız.
Ve burası da başka bir şelale. Böyle döne döne burada tırmanıyoruz aslında. Şimdi Miskolc'un merkezinde dolaşıyoruz ama hiçbir şey yok gibi <laughs> çünkü hiç kimse yok ortada. Dükkanlar falan kapalı. Sanki pandemi burada hiç geçmemiş gibi ya da The Walking Dead sokakları gibi. Böyle biraz korkunç. Ama yine de farklı bir havası var ama tercih etmem. Bir de şunu fark ettim gittiğimiz birkaç yere nazaran Budapeşte kesinlikle daha farklı bir havası var. Daha canlı, daha hareketli. Yine bir müzenin içinde gibiyiz. Çok farklılar yani Macaristan'ın diğer şehirleriyle bence. Şöyle etrafı göstereyim. İyi, tramvay çalışıyor bari. Yok, yok, hayat yok. Bugünlerde ne yapıyoruz? Bizim gastronomi dersimiz var. Gastronomi dersimize özel ve diğer öğrencilerle katılabildiği bir e, kutsal yemeklerin tanıtıldığı bir gün yapıyoruz. Biz ne yaptık? Mantı. Ama mantıyı açmadık ve bu sadece bir sır. It's a secret. Herkesin arasında kalsın lütfen. Şimdi mantımızın yağını kokutuyoruz.
Tamam. Selo, sen ne yapıyorsun?
Sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Ellerim deli gibi sarımsak kokuyor şu an. Ama sarımsak
Turkish girl haydi yiyin. <laughs>
Konuş obur.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı.
Tabii ki en heyecanla beklediğin kısım buydu ve ilk gitmiş kendi mantımızı yemiş.
<laughs> Ama evet, ama bir şey, kesinlikle öyle yapacağım. Asla bir anne mantısı değil ama mantı.
Ama mantı.
İyi geldi. Görür.
Bence de güzel olmuş bu arada. Ben de çok hoşlandım.
I like it.
Şimdi şurada şeyi kesiyorum. Alman patates salatası var. Hoşuma gitti bir onu yemek istiyorum.
Tamam, şunu ye bitir.
Tamam. Bu bizim mantımız. Bu da bu, burası Almanların. Ne, tam olarak adını bilmiyorum da bizim Alman pastasına benziyor. Şu Romanya galiba. Kısır. Ve burada da kimlere ait olduğunu bilmediğim, yani Macarların yiyecekleri var. Şurası da yine Romanya. Ama bu şu kısım komple Macarların. Evet, burası da yine Macarlara ait. Yalnız şu ekmekler inanılmaz lezzetli. Burada bazı tencerelerde Türk kahvesi yapılıyor.
İstememize inşallah diye.
<laughs> Buraya bakacağız.
Şaka yaparım. Tabii ki.
Ve şu bardaklarda içilecek bu kahveler. Çünkü işte test etmek için en azından. Ama herkes çok seviyormuş ve herkes şu an bizi burada bekliyor.
E o zaman geri kalan şunları ekleyeyim mi?
Şimdi her Erasmus döneminin etkinliği olan yemekten sonra şu el baskısından yapacağız. Ellerimizi boyaya batıracağız ve biz de bu şekilde isimlerimizle beraber buraya izimizi bırakacağız. Kodolanyi Janos. Öyle.
Ne renk yaptın?
Bilirsiniz biz holiganların yapmadığı şey yok. Şunu göstereyim. Bu ne abi? <laughs> Beşiktaş.
Ne yapacak?
<laughs> Evet, şimdi duvara el basacağız.
<laughs> Kur'an'a el bas.
<laughs> Kur'an'a.
<laughs> Allah'ın adını verdim artık.
Kur'an'a değil, duvara.
Evet, tamam.
Ben bir feminist olduğum için elimi mora boyayıp yes. Kadın dayanışması moru yapacağım duvara.
Çok mantıklı. Ben de ne yapsam?
Ya ben seninle şey dedim hani bak, Ukraynalılara çok güzel bir şey yapmışlar. Hoşuma gitti. Bu arada Ukrayna'yı da destekliyorum. Bu hakkı. <laughs>
Kardeşim burası kişisel YouTube kanalı.
Kardeşim, ben Rusya ilişkilerdeyim.
Canlı yayında değil. Ana haber bülteninde
Çok güzel yapmışlar. Bayraklarının rengini yapmışlar. Ellerinin yarısı mavi, yarısı sarı yapmışlar.
Hı.
Üstüne de böyle bak böyle buğday tanesi falan çizmişler. Çok güzel olmuş. Ben de sana dedim ki hani biz de yarısını kırmızı yarısını beyaz yapıp hani Turkey mi yapsak?
Duvar beyaz.
Yo, beyaz oluyor mu? Ama duvar beyaz.
<laughs>
Evet. Gördüm bir tane Mısırlı yapmış beyaz. Evet, duvar beyazmış.
Evet. Allah Allah.
Tamam, ben kadın dayanışmasından yürüyorum.
Günaydın.
Devam ki.
Ben de şey mi yapsam? Kırmızı siyah S S. S S S K K K yazarım altına da.
S, S, K, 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 S, K, S, K, S. Bu arada sesimden anlamışsınızdır.
Mantıklı.
Macaristan beni Allah'ıma kavuşturdu. Hastayım.
Evet.
Teşekkürler. Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum.
Ben de aynı hasta oldum.
Tabii.
Yorumlara bırakın geçmiş olsun dileklerinizi.
Tabii.
<laughs> Şimdi Selin ne yapmış bakalım? Helal olsun dileklerime.
Kardeşim, bu Selin'in bu renklerinden sonra YouTube kanalımız ban yedi. <laughs> Gitti ya. Ban yedik. Ban yedik. Geçmiş olsun. Kanal bitti.
Senin şakalar da bizi kurtarmaz. Tasarımımı göstereyim, gelin. Tasarım. Life tasarımı. Tabii çok belli olmayabilir. Ama olsun. E, ne oldu?
Aa, boyanı çıkardı.
Boya mı çıkardı bu? Tam sorun yok. Düzeltiriz.
Ben olmadığı kadar diye.
Oldu oldu. Bir yakından da görelim mi? Bakışına ölürüm.
Ellerim boya olmuş.
Thank you.
Kalem yazmıyor diye barış istiyorum şu an Şebnem. <laughs> Makas kesmiyor kardeşim.
Biraz da kendi reklamımızı yapalım değil mi? YouTube. Ee, adım çok uzun benim.
Metalinyo yapınca çıkmıyor mu?
Metalinyo'da çıkmaz.
Evet. Yaz gitsin.
Teknik destek geldi ama biz buraya bayağı kendi resim defterimize döndük. <laughs> Her şeyi yazdık. Insta'da mı versem?
İnşallah YouTube amblemine benzemiştir arkadaşlar.
Benzedi. Benzedi benzedi. Vallahi oldu.
Vallahi çıkmıyor.
Evet. Türk, <laughs> Türk bayrağımızı biraz kötü çizdik ama yapacak bir şey yok. Parmağımızla bu kadar oldu. Parmağımla yaptım yani bunu. Nice.
Biraz öksürdüm, kusura bakmayın, yine Allah'ıma kavuşturdum.
İyi ki bitti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti. İnan ki umrumda değilim lan, koca bir yük gitti.
Asla tanımıyorum. Yok öyle biri.
Çoktan alıştım.
Yok öyle bir şey.
Bunlar vlogda yayınlanmayacak zaten arkadaşlar.
Yo.
O yüzden hiçbiriniz görmeyeceksiniz.
Arkadaşlara seslendiğine göre yayınlandığını farkındasındır.
Yayınlanmayacak. <laughs>
Evet. Ki şuradan tramvay yaklaşıyor.
Çoktan alıştık.
Şöyle işte benim atmam yok mu ortaya?
Var.
<laughs> Şokunu yaşarken ben. Bir tane yeşil biber yüz yirmi forintmiş. Doğru mu hocam?
Doğru hocam. Yani şu gördüğümüz biberin tanesi altı euro.
Aa, inanamazsın.
Şu kadarcık.
Evde çürütüp çöpe attık biz bunları ya. Tüh. Bugün de gastronomi derslerimizin bir diğeri olan Food and Beverage dersi için bir restorana geldik. Burası gerçekten çok şık bir yer. Burada şimdi sanırım biraz pizza tadımı falan yapacağız. Böyle dersler çok keyifli geçiyor bu arada. Bu da da bu restoran. İsmi bir şey bir şey Daroza. <laughs> Çok şık bir yer gerçekten. Birazdan her yeri de göstereceğim size. Şimdi biraz pizza tadımı yapalım. Ondan sonra dersimizi bu şekilde devam ettirelim. Margarita mı efendim?
Margarita efendim, domuz yok, yiyoruz. <laughs>
<laughs> Çok şükür domuzsuz bir şey verdiniz bize.
En sevdiğim dersler yemek yediğimiz dersler.
Evet, belli oluyor. Nasıl buldunuz yemeği?
Hmm. Pizza çok güzel.
Hı.
Ama çok güzel. Çok ince değil ama çok güzel.
Çorbadan su tadı geliyor. Hiç de beğenmedim.
<laughs> Hiç de beğenmedim.
Bu da yok zaten.
Biraz da soda içeyim.
Bu böyle mi olur?
Biraz da soda içeyim.
Evet, gazlı su almışsın. Ay çok güzel koktu. Babaannemin yaptığı pideler gibi kokuyor.
Ha, bu normal su.
Doldur hanım kızım.
Dolduruyorum canım.
Ben hiç iş yapmıyorum arkadaşlar. Sürekli dolduruyorum.
I want water.
This is Ayjan. And from Kazakistan. <laughs>
Ben Türkçe biliyorum.
Ayjan Türkçe biliyor. Bu da limoncello. Limoncello.
Likörü.
Limon likörü. E, limon suyu ya bu. <laughs>
Limon suyu gibi kokuyor.
Güzel kokar. Evet, limoncello.
Ege Şigedre.
Ege Şigedre. Tansiyon düştü. Ege Şigedre.
Şigedre. Ege Şigedre.
Ege Şigedre.
Şigedre. <laughs>
Hmm. Tasty.
Şekerli limon suyu ama içinde alkol var. Çok güzel. Çok güzel.
Nice.